Selamun Aleyküm. Hazret Bediüzzaman nasıl tesbihat yapardı acaba? Hazreti Bediüzzaman Hulusi Bey'in söylediğini söylüyorum. Yalan söylemesini bilmeyen bir insan Hulusi Bey. O ilk gittiğinde gece kendisine misafir olmuş. Ben aklımda kaldığı kadarıyla aynını nakledeyim. Bizim vazifemiz o. İnşallah eksik fazla söylemem ama aklımda olanı söyleyeceğim. Gittim diyor. Kendisi bana içeride diyor bir yorgan verdi. Dedi ki kardeşim bunda kehle yok, pireye karışmam. Kehle dediği bit. Dedi ki kardeşim bu yorganda kehle yok, pireye karışmam. Yorganı aldım kafama çektim diyor. Alttan bakıyorum, baktım üstad çıktı dışarı. Kendisi yatmadı. Çıktı o kapının önündeki çınar ağacının üstüne. Ben de yorganı aldım gittim diyor. <laughs> Orada bir yere yattım. Çınarı ayarlamış zaten üstad yatma yeri şeklinde. Alttan bakıyorum. Yarım saat falan dinlendi mi dinlenmedi bilmiyorum. Üstad Hazretleri kalktı. İndi aşağı. Abdest aldı, mescidine girdi. Ben de aynı şekilde aldım, girdim mescide. Orayı anlatmıyor nasıl yaptığını, ibadet şeyini. Yalnız tesbihatta tek başına kelime-i tevhidi cehri çekti üstad dedi. Tek başına. Ve bütün namazlarında öyle yapıyormuş. Tek başına cehri. Bir o çok yüksek taklit kabiliyeti vardı Hulusi Bey'in. Emsalsiz. Onun e, kelime-i tevhid çekişini de şey yaptı. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. otuz üç kere. Her on defada bir takriben hey la razika illallah. Hey la mabude illallah. On tane de bir de böyle yapıyor. Üstadın tesbihatını böyle, üstad tesbihatını böyle ve cehri yapıyordu.
Ve ezan-ı Muhammedi en olmaz zamanlarda hiçbir zaman gizli okutmamış. Mescidinde açıktan asli haliyle ezan okutturmuştur. Üstad Hazretlerinin, Sultan Feyzi Hazretlerinin altı sene yirmi dört saat yanında hizmet eden Sultan Feyzi Hazretleri'nin Kastamonlu sözü. Üstadımız yarım saat, kırk beş dakika, bir saat. Ender olarak bir buçuk saat gecede istirahat ederdi dedi. Ondan sonra kalkar, ibadeti taata girişirdi. Ve kendisi de üstadımız kalktığı zaman ibriğinde vesairede kusur olmasın, gecikme olmasın diye altı sene başımı rahleye koyup uyudum dedi. Uzanmadım. Üstad böyle ibadet ediyordu. Tesbihatı böyleydi. Tesbihatı böyleydi. Bilmiyorum bu kuru nurculuk nasıl ortaya çıktı yani. Böyle kuru, kuru nurculuğu nasıl ortaya çıkarttılar bilmiyorum. Niye böyle oldu, nasıl oldu anlamıyorum. Anlamıyorum. Hasan Hüseyin, biliyorsunuz o hususta yine Hulusi Bey'in emridir. İlk Barla'ya gittiği gün kendisini misafir edecek kimse yok. Karakolda. Gideceği yer yok, otel yok, o yok, o yok. Barla. Muhacir Hafız Ahmet Efendi'nin haberi oluyor. Böyle bir misafir gelmiş. Gidip sahip çıkıyor, evine götürüyor. Evi iki katlı. Efendim buyurun üstte. Yok diyor, ben aşağıda yatacağım. Sultanım siz aşağıda yatarsanız biz yukarıda uyuyamayız. Siz bilirsiniz diyor. Ben aşağıda yatacağım. Gece bir hayli ilerliyor. Kadın erkek, karı koca başka kimseler yok. Birbirlerine dürtüyorlar. Ev sallanıyor diyorlar. <laughs> Bakıyorlar ev sallanıyor. Zelzele var. Hemen alelacele aşağı iniyorlar ki misafire bir şey olmuyor. Bakıyorlar sağa sola evlerde bir şey yok. Kendi evleri gidip geliyor.
Hafıza, Muhacir Hafız Ahmet Efendi uyanık bir insan. Bizim bu misafir değişik bir misafir diyor. Kulağını kapıya veriyor. Ya hay, ya kayyum. Ya hay, ya kayyum. Ya hay derken ev sağa yatıyor. Ya kayyum derken ev sola yatıyor. Zannediyorum tarihçede de böyle bir şey var. Büyük tarihçede var mı bilmiyorum. Bunu Hulusi Bey anlattı. Muhacir Hafız Ahmet Efendi. Siz bilirsiniz. O bizim Şahin'in güzel bir kasidesi vardı. Har olmuş diyor ya, har olmuş. Gittim o eller har olmuş, hazan olmuş. Vallahi burada olsa söyletirdim. Bir seher uğradım köyün yare, gördüm ki o evler melül perişan. Göçmüş o yar gitmiş ayrı diyare, dost değil ya derler melül perişan. Bir seher uğradım köyün yare, gördüm ki o evler melül perişan. Göçmüş o yar gitmiş ayrı diyare, dost değil ya derler melül perişan. Öt bülbül canım bülbül, derdime derman sarmış, her yanımı keder başımda ferman. Figan eder hem bülbüle halim çok yaman. Hmm, göçmüş o yar gitmiş ayrı diyare, dost değil ya derler melül perişan. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Buyurun.